İnanmıyorum. Bizim eve bir Spiderman gelmiş. Spiderman kardeş, senin uçman gerekiyordu ama sen motor sürüyorsun. Hem de Barış'ın motorunu sürüyorsun. Spiderman kardeş. Ay bu kim? Ama evimize Spiderman gelmiş. Dur bakayım yüzüne, bakayım yüzüne. Bu kim? Ay Barış'ın motorunu götürme. O Barış'ın motoru. Lütfen Spiderman. Aa. Bana bakar mısın Spiderman? Ama Spiderman bak sen böyle. Oy, Spiderman drift atıyor. Vay canına. Çok çok böyle çekici görünüyorsun ya. Vay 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 vay. Aman Allah'ım. Ay ay kaza yaptı. Spiderman kardeş. Ama Spiderman motor sürmesini biliyor muydu ki? Allah Allah, biliyormuş demek ki. Ah! Spiderman korna çaldı. Uh-oh. Spiderman korna mı çalıyorsun? Neden uçmadın? Oy. Oy. Bu ne biçim Spiderman ya? Spiderman ördeğe binmiş. <laughs> Spiderman. Sen nasıl bir Spiderman? O düştü, Spiderman düştü. Evet. Haftanın olayı Spiderman yere düştü. Spiderman sen düştün mü? Spiderman bir yüzünü açar mısın? Sen yüzünü görmek istiyorum. Acaba sen kimsin ya? Ne olur. Spiderman yüzünü açabilir misin? Hadi lütfen, ben seni görmek istiyorum. Sen kimsin? Bizim evimize neye geldin ve Barış'ın oyuncu... Aa, aa. Bu Barış, Barış bu sensin. Ama ben seni Spiderman sanmıştım. Oy, oy, oy. Zaten Spiderman bu kadar sakar olamaz. Bu kesin bu Barış'tır demiştim. Oy, oy, oy. Ne yaptın sen bu? <laughs> Sen bu ördeği ne yaptın böyle? Ay bu Spiderman çok yaramaz ya. Ama Spiderman sen çok yaramazsın. Ah, Barış'mış. Barış sen çok...
Spiderman maskesi.
Ama beni inandırdın biliyor musun Barış? Ben çok inandım.
Beni çok inandırdın biliyor musun? Ben de dedim ki bu gerçek bir Spiderman. Ama gözlüğün nerede? Sen gözlüğünü çıkarmışsın.
Anne çıkardım.
Aa.
Çünkü video çekeceğiz. Böyle.
Neyse hadi burada herkese hoşça kal de Barış.
Hayır.
Barış. Herkese burada hoşça kal de bakalım herkese.
Ne yapayım burada? Bakın.
Hoşça kalın.